Selamlar, bugün sizlere Ultimate Claims tanıtacağım. Ultimate Claims nedir? Bunu nasıl Türkçeleştiririz, nasıl kullanırız onu göstereceğim. Şimdi ilk önce Ultimate Claims'i sunucunuza atıyorsunuz. Hemen şurada Ultimate Claims. Dan sonra sangoda.com'dan şu claim'i indiriyorsunuz. Bu chunk plugin'dir beyler. Ben şöyle download 1.8.0 diyorsunuz. İnternetten biraz ağırlaştı. Onu indirdikten sonra gelip server'ınıza kuruyorsunuz. Benim şu an server'ım açık. Size server'ımıza katılabilirsiniz. Şimdi plugin dosyasını atıyoruz. Attıktan sonra ise sunucunuzu yeniden başlatıyoruz. Yeniden başlattıktan sonra hemen açılan dosyada Ultimate Claims geliyoruz. Buradan config'den yukarı çıkayım. Aşağı iniyoruz biraz. Şurada 187. satırda language modunu TR küçük sonra TR büyük yapıyoruz. Kapatalım. Bu İngilizcedir. Siz Türkçe çevireceksiniz. Sonra tekrardan yeniden başlatın sunucunuzu. <clears throat> Buradan item'den itemleri ayarlıyorsunuz. Hangi item hangi kaç gün sağlayacak bunları anlatacağım. Ama ilk önce gelip sizlere bu nasıl bir sistem var onu anlatayım. Sunucumuza geldik ama ilk önce kaldıralım claim'i. Slash c komudumuz slash c'den görebilirsiniz. Slash c komutu çalıştırır. Slash c reload plugin'e restart atır. Slash c claim almanı sağlar. A claim siler. C show ise claimli bölgeleri gösterir. Şöyle yeşil gördüğünüz alanlar bizim claimlediğimiz alanlar. Yabancıların ise claimlediği yerlerde redstone gibi gözükür. Şu bizim claim'imiz. Karşı tarafta redstone partikülü gözükür. Yabancılarda ise. Hemen bakalım başka hangi komutlarımız var. Invite oyuncu davet edersiniz claim'inize. Accept size gelen invite kabul edersiniz. Add member oyuncu eklersiniz. Kick oyuncu atarsınız. Bu ise claim'inizi siler. Destroy.
Leave claim'den ayrılırsınız. Lock claim'leri kilitlersiniz. O claim'e kimse giremez. Slash c home sizin claim eviniz. Hani nereye, hangi claim'de home attıysanız oraya gidersiniz. C set home, set home belirlersiniz. Oyuncu banlarsınız. Oyuncu sizin claim'inize giremez. Unban, banını açarsınız. Spice ise enerji güç bataryası. Bunu da anlatacağım sizlere. Diğerleri ise admin komutları. Cname ise claim'imize isim verirsiniz. Hemen gelin claim oluşturalım. İlk önce bir sandık alalım. Ben bir game mode'a geçeyim. Bir alan belirleyelim şöyle. Kalsın burada. Slash c claim claim atmanızı sağlar. Şöyle değişik bir güzel bir animasyonu var. Gördüğünüz gibi partiküller çıktı. Hemen aşağıda ne yazıyor? 10 dakika içerisinde güç bataryası yapmazsan claim'i silinecektir. Güç bataryası görebilmek için yapımını slash c replace yazabilirsin. Slash c replace yazıyoruz ve güç bataryası yapımını bize gösteriyor. Bu güç bataryası içine güç yükleyeceğiz. Güçler peki ne yapacak? Hemen onu da söyleyeyim sizlere. Biraz elmas yaptık. Hemen ortasına geliyoruz. Güç bataryası yapıyoruz. Güç bataryası bizim claim'imize güç sağlıyor. Gördüğünüz gibi oldu. Bu claim 14 gün 12 saat 9 dakika boyunca bu claim'i açık tutacak. Güç bataryasının amacı bu. Claim'inizi açık tutmak. Alalım şu içindeki eşyaları. Artık 9 dakika oldu. Bunlar default olarak bunları değiştirebilirsiniz. Hemen onu da göstereyim sizlere. Geliyoruz sunucuya, sunucu dosyamıza, item dosyasına geliyoruz. Buradan item ekleyebilirsiniz, silebilirsiniz. Altını ben ekledim. Value her bir value 1 dakikadır. Haberiniz olsun. Buradan eşyalar ekleyebilirsiniz. Oyunumuza geri geldik. Gelin bir claim daha ekleyelim. Eğer herhangi bir claim eklerseniz sizin claim enerjinizden bölür. Nasıl? Şöyle hemen bir claim yaptık. Gördüğünüz gibi artık 2 claim olduk ve artık enerjimizden bölüyor artık. 2 claim enerji topluyor. Tabii claim enerji 3 gündü, artık 2 claim enerji 1,5 gün. Bir claim daha ekleyelim. Ne kadar çok claim eklerseniz o kadar çok enerji harcar. Gördüğünüz gibi artık 3 claim bir gün 8 dakika sonra bitecektir enerjisi. Bir tane daha eklersek daha çok azalacak. Mesela 3 claim'den mesela bir elmas claim 3 gündür. Ama bir claim chunk alanına 3 chunk claim'i bir gün. Yani her açtığınız chunk enerjiye bölünüyor. Öyle düşünün. Yani 3 bir chunk claim elmas 3 gün sağlıyor.
3 chunk ise bir gün sağlıyor. Bu kadar basit. Bunu sizler ayarlayabilirsiniz. Komutları anlattım. Peki ama yetki nasıl vereceğiz? Hemen bizim loop perm kullanıyorduk. Geldi mi? Ekranın geldi. Slash lp editor yazıyoruz. Panel kopyalıyoruz. Geliyoruz. Hop. Yapıştırıyoruz. Sonra groups'tan default ana grubu buluyoruz. Ve buraya permlerimizi ekliyoruz. Neydi? Ultimate. U'yu bulalım. Tamamdır. Bulduk. Ultimate Claims'i ekleyelim. Tekrar bir bulayım burayı. Şimdi Ultimate Claims yazmamız gerekiyor. İşte bu yetkileri onlara veriyoruz. Şöyle şu yetkiyi verirseniz tüm yetkiler onda olacaktır. Şu Ultimate Claims yıldız olan. Şöyle hepsini ekleyelim. Ne olur ne olmaz diye o yıldızı eklemedik. Denemedim ama ne olur ne olmaz diye ekleyelim biz. Siz bunları yazabilirsiniz Group Manager'a. Şöyle baştan Ultimate'e Ultimate yıldız eklemiyoruz. Şuradan Accept'ten Unclaim'e kadar ekledik. Admin'i yüklemeyin. Tamam dedik. Ekliyoruz. Kaydedelim. Şunu gelip Minecraft chat'ine yapıştırıyorum. Bu kadar. Her şeyi anlattım. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.